A tanjant yüz otuz beş artı sinüs kare yüz otuz beş, B sinüs yüz elli eksi kosinüs elli eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Tanjant yüz otuz beş neydi arkadaşlar? Tanjant yüz otuz beş eksi bir. Tanjant yüz otuz beş eksi bir. Sinüs kare yüz otuz beş kök iki bölü ikinin karesi olacak. Bu da ne yapar? iki bölü dört mi yapar? Eksi bir artı iki bölü dört. Yani bir bölü iki arkadaşlar bu. bir bölü iki olduğuna göre eksi bir artı bir bölü ikiye bakalım. O da eksi bir bölü iki yaptı. Sinüs yüz elliye geliyorum. Sinüs yüz elli, sinüs otuz. bir bölü iki burası. Eksi kosinüs yüz elli nedir? Kosinüs bir kere eksi oluyordu arkadaşlar. Eksi oldu. Kosinüs otuz yani kök üç bölü iki. Bu da ne yaptı? bir bölü iki artı kök üç bölü iki yaptı. İkisinin toplamını soruyor. Eksi bir bölü iki ile bir bölü iki artı kök üç bölü iki ne yaptı? Kök üç bölü iki yaptı. Şimdi şıklara bakıyorum. Kök üç bölü iki olduğuna göre sin otuz olmaz, tanjant otuz olmaz ama sinüs altmış olur. Dik koordinat düzleminin ikinci bölgesinde pozitif yönlü üç açının ölçüsü A, B ve C'dir. Kosinüs alfa, kosinüs A eşittir eksi bir bölü üç, kosinüs B eşittir eksi bir bölü iki, kosinüs C eşittir eksi dört bölü beş. Buna göre diyor A, B, C değerlerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar öncelikle ben bunların sayı olarak hangisi hangisinden büyük ona bir bakayım. Bir paydalarını eşitleyelim. Kaçta eşitlenir bunlar? otuzda eşitlenir. otuzda eşitleyeceğim. Eksi on bölü otuz yaptı. otuzda eşitliyorum. Eksi on beş bölü otuz yaptı. Burası da arkadaşlar altı ile çarpayım. Eksi yirmi dört bölü otuz yaptı. Peki ben bunlara baktığımda hangisi daha büyük oluyor? Normalde arkadaşlar sayılar büyüdükçe e, pay büyüdükçe sayı büyüyecek ama bunlar eksi. Eksi olduğu için küçük olan büyük olacak. Burası en büyük olur. Cos A büyük olur. Cos B'den o da büyük olur. Cos C'den sayısal olarak. Ama açılara baktığımızda kosinüs açılarla ters şekilde sıralanırdı. Açılarına baktığımızda ters sıralayacağız A, B, C değerlerini. A, B, C tersine döndü. O zaman hangisi olur? C şıkkı. A, B, C dik üçgeni verilmiştir. A, B dik, B, C. Arkadaşlar altı, sekizi gördünüz. Hemen ne yapacaksınız? altı, sekiz, on üçgenini yazdım ben buraya. Burada yüz seksen eksi x'e bakarak bir değerleri bulacağım. Ondan sonra da x'e geçeceğim. Çünkü işaret orada değişebiliyor. Peki bakalım. Sinüs yüz seksen eksi x'e bir bakalım. Dik üçgenin içerisinde. Karşı bölü hipotenüs yani altı bölü on. O da ne yapar? üç bölü beş. Sinüs yüz seksen eksi x üç bölü beş. Sinüs x ne olur? Geniş açı olduğunda da sinüs aynı değere sahipti. O zaman sinüs x eşittir üç bölü beş alabilirim. Kosinüs yüz seksen eksi x'e bakalım.
Komşu bölü hipotenüs sekiz bölü on yani dört bölü beş. O zaman arkadaşlar kosinüs x'i geniş açı olduğunda kosinüs eksi olur. Eksi dört bölü beş alayım. Tanjant x'e geldiğimizde tanjant x'te direkt sinüs bölü kosinüs yapacağım. Ya da karşı bölü komşudan eksi yapacağım. Eksiye baktığımda karşısında eksi altı bölü sekiz eksi üç bölü dört olacak. Kotanjant x'e baktığımda komşu bölü karşı o da eksi dört bölü üç olacak. Bunları buldum. Ondan sonra bakıyorum. Sinüs x artı kosinüs x. Sinüs x neredeydi? Buydu. Kosinüs x neydi? Buydu arkadaşlar. Toplamları sıfır yapmaz. Sinüs x eksi kosinüs x. Birisi üç bölü beşti. Eksi eksi artı yaptı. Burası dört bölü beşti. Ne yapar? yedi bölü beş. O zaman cevap B şıkkı. on beş küçüktür alfa, o da küçüktür otuz olmak üzere. bir. Tanjant üç alfa birden daha büyük. üç alfa hangi aralıkta? üç ile çarpalım burayı. kırk beş ile doksan arasında. Tanjant kırk beş kaçtı? birdi. Tanjant büyüdükçe arkadaşlar açı büyüdükçe değeri de büyürdü. O zaman kırk beşi geçtiğine göre evet biri geçer. kırk beş de bir çünkü. Kosinüs altı alfaya bakalım. altı alfa ne yapıyor? altı ile bir çarpalım. doksan küçüktür altı alfa, o da küçüktür yüz seksen. Yani ikinci bölgedeyiz, değil mi? İkinci bölgede kosinüs eksi, tanjant eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı, evet sıfırdan büyük olur. Tanjant altı alfa eşittir bir demiş. altı alfa dediğiniz şey zaten arkadaşlar bir aralık, eşittir olmaz. Bir aralık verebilirdi sadece şununla şunun arasında gibi ama direkt eşittir bir demek olmaz. Çünkü alfanın değeri belli değil. Bu olmaz. bir ve iki diyorum. C şıkkı. Sin doksan bir arkadaşlar ikinci bölge. Sinüsün değeri artı. Tanjant seksen dokuz birinci bölge artı. O zaman buranın sonucu artı. Kotanjant yüz kırk sekiz ikinci bölge eksi. Kosinüs altmış iki birinci bölge artı. Çarpın eksi. Tanjant yüz yetmiş dokuz hangi bölge? İkinci bölge eksi. Kotanjant yüz ikinci bölge eksi. Eksi ile eksinin toplamı eksi. Cevap artı eksi eksi E şıkkı. Eşit aralıklı çivilerden oluşmuş bir tahta var burada. Evet. Bana diyor ki Ali bir ipi sırasıyla iki B. iki B neresi arkadaşlar? Şurası. iki B'ye koydu. Hop. Ondan sonra dört A burası. Buraya aldık. Ne oluyor ya? Niye çıkıyor bu? dört A bir de dört F. dört F de şurası. Bunu da buraya aldım. Ardından ne yapmamı istiyor? P, Q, R. Hangisine P dedi bu? Sırasıyla iki B'ye P demişti. Buraya P diyorum. Ondan sonracıma dört A'ya Q diyorum. Ve dört F'ye de R diyorum. P, Q, R arkadaşlar. Bu üçgeni oluşturalım. Bu üçgeni oluşturduk. Şöyle şuradan da şöyle çizdim.
Bunları aldım. Ne oldu ondan sonra? Bunu oluşturduktan sonra bana diyor ki P Q R açısı. Bakın şuradan şöyle bir indirdim. Hemen diki. iki birimi indirdim. Burada birimler önemli. Bir birim burada. dört birim de burada var mı? Var. Saydım zaten. Buldum. P Q R açısı şurası arkadaşlar. Alfa. Ben bunun tanjantını arıyorum. Tanjant alfa. Karşı bölü komşu. iki bölü birden iki. Diğerine geliyorum. Tanjant P R Q. O da şurası. Teta olsun burada. Tanjant teta eşittir. Burada karşı iki. Komşu ne? dört. O da bir bölü iki yaptı mı? bir bölü iki yaptı. İkisinin toplamını sormuş. iki artı bir bölü iki. O da ne yapar? Şurada bir var. iki ile genişlettiniz tabii ki. beş bölü iki yaptı A şıkkı. Bir A B C üçgeninin tüm iç açıları birer dar açı ise bu üçgene akut üçgen denilmiş. Akut üçgen olduğu bilinen bir A B C üçgen için. Arkadaşlar tüm açılar dar açıymış. A B C köşelerinde bulunan iç açılar sırasıyla bir tane çizeyim ben A B C üçgeni. Bakın A B C çizdim. En uzun ve en kısa kenarları sırasıyla B C. Arkadaşlar diyor, diyorum ki şurası A kenarı, B kenarı, C kenarı. En uzun kenarı arkadaşlar A imiş. En kısa kenarı ise A B diyor, C imiş. O zaman demek ki A, B, C şeklinde sıralama var. A daha büyük B'den, B de büyüktür C'den. Bunu bir kenara not ettim. Buna göre sinüs A büyüktür sinüs B, sinüs C. Sinüs normal sıralama yapardı. Sayılara bakın, en büyüğü A mı? Sinüs de normal sıralama olacak. Kosinüste arkadaşlar C ile başlayanlar. Kosinüsle kotanjant ters şekilde sıralanır. Sinüsle tanjant doğru şekilde sıralanır. Kosinüse bakıyorum. A en büyüktü. Burada A'yı küçük almış, tersine yapmış. Doğru. Tanjanta geldiğimizde A büyüktür, B büyüktür, C normal sıralamış. Tanjantla da doğru. O zaman cevap bir, iki, üç. bir artı kotanjant x çarpı böyle bir sürü şey yazmış değil mi? İfadesinin en sade hali. En sade hali için önce arkadaşlar birazcık bir ortak parantez falan yapayım. bir artı kotanjant yerine ne yazacağım? Kosinüs bölü sinüs yazıyorum. Sonra çarpı diyorum. Sin kare, sin küp demiş. Sinüs x parantezine aldım. Sin kare x artı kos kare x kaldı. Aşağıya geçtim. Burayı da bir artı tanjant yerine de sinüs bölü kosinüs yazıyorum. Sin x bölü cos x. Parantezi açtım. Burayı da cos x parantezine alacağım. Cos kare x artı sin kare x. Hepsini yazdım. Birazcık böyle incelteyim bunu. Çok kalın yazdı sanki. Boyutumuzu hafiften küçülttüm.
Aynı oldu ama neyse. Sin kare x artı kos kare x nedir? bir. Kos kare x artı sin kare x bir. Bakın buralarını attım. Şurada da payda eşitleyeceğim. Şurada payda eşitlerken şurayı sin x ile çarpıyorum. Sin x artı cos x bölü sin x çarpı şuradaki sin x'i de yazdım. Yukarıya hallettim. Aşağıya geçiyorum. Yine payda eşitliyorum. Cos x artı sin x bölü cos x oldu. Bir de çarpılırken şunu da alacağım. Cos x. Sin x'ler birbirini götürdü. Cos x'ler birbirini götürdü. Sin x artı cos x, cos x artı sin x bunlar da götürür. bir B şıkkı. Ne güzel gitti. Efe babasının aldığı Efe babasının aldığı oyuncak araba ve yollarla aşağıdaki gibi bir oyuncak seti kurmuş. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Tanjant x için yedi bölü yedi, yedi bölü yirmi dört demiş. Bakın karşıya yedi a diyorum. Komşuya yirmi dört a diyorum. Peki yedi yirmi dört ne üçgeni vardı? yirmi beş vardı. Buraya da o zaman yirmi beş a derim. Ardından bana şunu söylemişti. C noktasından A noktasına kadar kaç santimetre sürüklemişti? elli santimetre. Ben de diyorum ki yirmi beş A eşittir elli santimetre ise yirmi beşe böldüm. Her A iki santimetre demektir. Peki ben nereyi arıyorum? A noktasının yerden yüksekliğini, yani yedi A'yı arıyorum. yedi A'da on dört santimetre yapmaz mı? A şıkkı. A eşittir kosinüs kırk, B eşittir sinüs yüz elli, C eşittir tanjant eksi yüz on dört, D eşittir kotanjant yirmi üç. Buna göre diyor A büyüktür B. Bu ifadelerden hangileri doğrudur? Sıralama yapacağız. Peki önce şuna bakalım. Kosinüs kırk nedir? Sinüs cinsinden düşünelim. Sinüste normal sıralıyoruz ya. Sinüse gidiyorum o yüzden. Sinüs elli. Sin yüz elli neydi? yüz sekseni tamamlayın. O da artı olacaktı. Sin otuz. A sin, sin elli, B de sin otuz. A B'den daha büyük. Açılara göre normal sıralama olurdu sinüste. Tamam, elli otuzdan büyük, bu doğru. Geliyorum şuna. Tanjant eksi yüz on dört. Arkadaşlar eksi yönden yüz on dört gidiyorsa üç yüz altmıştan çıkartın. Öbür taraftan geldiğinde aslında bu tanjant nedir? iki yüz kırk altı yaptı değil mi? Peki yüz seksene göre düşündüğümüzde yüz seksen artı kaç yapıyor? Tanjant üçüncü bölgede zaten arkadaşlar artı olacak. Tanjant altmış altı diyorum. Kotanjantı da arkadaşlar tanjant cinsinden düşünelim. Birbirini doksana tamamlayan tanjant kotanjanta eşit miydi? Tanjant kaç yapacaktır? altmış yedi mi yaptı bu? Bu da tanjant altmış yedi yaptı. D küçüktür C'den diyor. Arkadaşlar D neydi? D'yi ben altmış yedi buldum. C'yi ne buldum? altmış altı buldum. Hayır. Tanjantta normal sıralama yapmamız lazım. Bu yanlış oldu. A artı B birden büyüktür diyor. A'ya bakıyorum arkadaşlar. Sinüs elli var. Buraya, buraya bakıyorum. Sinüs otuz var. Sinüs otuz zaten bir bölü iki. Sinüs elli de bir bölü ikiden daha büyük değer değil mi arkadaşlar? Sinüs çünkü büyüdükçe büyür. bir bölü ikiyi geçerse eğer zaten bir bölü iki artı bir bölü iki biri geçti. Bu doğru. bir ve üç diyorum. D şıkkı.
İfadesinin en sade şekli. Arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Sin kare x artı cos kare x eşittir birdi değil mi? Yani bir eksi sin kare x dediğiniz zaman bunu karşıya atmış oluyorsunuz. Buraya cos kare x diyebilirsiniz. bir eksi cos kare x dediğinizde de bunu karşıya atmış oluyorsunuz. Buraya da sin kare x demiş oluyor musunuz? Buna göre yazacağım. Cos kare x çarpı buraya bir artı tan kare. Arkadaşlar karşı bölü komşu da yapabiliriz ama ben sin bölü cos da yapacağım. Sin kare x, hem de sürekli hatırlatmış oluyorum bunu. Sin kare x bölü cos kare x bölü, buraya gelelim. Sin kare x demiştik. Burayı da bir artı cos kare x bölü sin kare x olarak yazdım. Eşittir. Payda eşitleyeceğim. Cos kare x çarpı. Burası payda eşitlendiğinde cos kare x artı sin kare x bölü ne oldu? Cos kare x oldu. Gördünüz mü? Gidecek şimdi. Burayı da sin kare x parantezindeydi. Yine payda eşitledim. Sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x oldu. Şunlar gitti. Şunlar gitti. Cos kare x artı sin kare x birdi. Burası da birdi. bir bölü bir, bir. C şıkkı. Doğru yazarsanız her şey birbirini götürüyor. Aşağıda Roma döneminden kalma sütunlar varmış. A noktası etrafında negatif yönde devrilmiş bir tanesi ve en sonunda kot alfa dört bölü üç olmuş. Arkadaşlar kotanjant alfa komşu bölü karşı. dört bölü üç olması için dört x'e üç x yazdım. dört x üç x yazınca burası da beş x oldu. Bize neyi vermiş? Ardışık sütunlar arasındaki mesafe sekiz metredir demiş. O zaman dört x eşittir sekiz, x eşittir iki oldu. X'i iki bulduğuma göre D C neresiydi? D C'yi soruyor. üç x ne yapar? üç kere iki altı. Peki ben bu sütunların uzunluğuna beş x demiştim. Yani şuraya. X'i de iki bulmuştum. on olmadı mı? Burası da on. E, burası da on. Aynı sütun değil mi? Devrilmeden önce buradaydı bu. Buraya da dört kaldı. Hepsi çünkü birbirine eşitti bunların. Buraya dört kaldığına göre D C dört C şıkkı diyorum.